Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde özgürlük ve bağımsızlık kavramları üzerine konuşacağız. Öncelikle bu kavramların neler olduğu üzerine bir konuşalım. Evet, özgürlük bir kişinin başkasının etkisi altında kalmadan karar vererek istediğini yapmasıdır. Özgürlüğümüz başkasının özgürlüğünü engellememelidir. Bunda dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi bu. Gelelim, bağımsızlık nedir peki? Bağımsızlık bir milletin başka bir milletin etkisi ve yönetimi altında kalmadan kendisini yönetmesidir. Bir ülkede yaşayan insanların özgür olabilmesi için devletimizin ve milletimizin bağımsız olması gerekir. Başka ülkelerin egemenliği altında olmaması gerekir. Milli egemenlik bir ülkeyi yönetme, kural koyma hakkıdır çocuklar. Atatürk, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek Türkiye Cumhuriyeti'ni milletin yöneteceğini söylemiştir. Ülkemizde egemenlik Türk milletinindir. Her birimiz kimsenin etkisi altında kalmadan istediğimizi yapabildiğimiz için özgürüz. Türkiye Cumhuriyeti hiçbir ülkenin etkisi altında kalmadan istediğini yapabildiği için bağımsız bir ülkedir. Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşayan herkes seçme ve seçilme yoluyla devlet yönetimine ortaktır. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetme hakkı millete aittir. Egemenlik hakkı hiçbir kişiye, aileye, zümreye ait değildir. Osmanlı Devleti'nde egemenlik hakkı padişaha aitti. İngiltere, Danimarka gibi ülkelerde egemenlik hakkı krala ve ailesine aittir. Suudi Arabistan, Ürdün, Kuveyt, Bahreyn gibi ülkelerde egemenlik hakkı krala, prense ve onun ailesine aittir. Devleti krallar, prens ve ailesi yönetir. Oysa ülkemiz demokrasiyle yönetildiği için egemenlik hakkı millete aittir. Seçme ve seçilme hakkını kullanarak devleti yönetecek kişileri özgür iradesiyle belirleyerek karar verir. Milletin seçtiği milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde millet adına devleti yönetirler. İstediği şekilde yönetilmediğini anladığı zaman seçim yoluyla başka milletvekilleri seçebilirler. En iyi yönetim biçimi cumhuriyettir çocuklar. Türkiye, Cumhuriyet yönetimini Atatürk sayesinde kazanmıştır. Ancak bunu kazanmak kolay olmamıştır. Osmanlı Devleti'nde zamanında egemenlik padişah ve ailesine aitti. Padişah ölünceye kadar devlet yönetiyordu. Milletin söz hakkı bulunmuyordu.
Milletin seçme ve seçilme hakkı yoktu. Özellikle kadınların devlet yönetiminde hiçbir hakları bulunmamaktaydı. Osmanlı Devleti son yıllarında ekonomik ve siyasi olarak bağımsız bir devlet değildi. Almanya, Rusya, İngiltere, Fransa, İtalya gibi ülkeler Osmanlı Devleti'nin yönetimine, iç ve dış işlerine karışıyorlardı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan Sevr Antlaşması ile ülkemizin her tarafı işgal edilmişti. Birçok yerde egemenlik hakkı İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan gibi ülkelerin eline geçti. Atatürk ilk önce Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığı ve demokratik bir devlet olması için Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Atatürk, milletin bağımsızlığını yine ulusun kararı ve direnişi kurtaracaktır demiştir. Samsun'da başlayan Kurtuluş Mücadelesi Amasya, Erzurum ve Sivas kongreleriyle devam etti. Atatürk kongrelerde bile milletin temsilcileriyle toplantılar yaptı. 23 Nisan 1920 yılında Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk açılışına milletin seçimle gönderdiği kişiler yer alıyordu. Bu kişilerin ortak kararıyla Kurtuluş Savaşı mücadelesi yapıldı. Mecliste alınan kararlar tüm millete ulaştırılıyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla bağımsız bir devlet kurulmuş oldu. Böylece egemenlik millete geçmiş oldu. Atatürk önderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyeti ilan ederek bağımsız Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Egemenlik hakkı Türk milletine verildi. Ülkemizde yaşayan tüm insanlar Cumhuriyet sayesinde birçok özgürlükler ve haklar kazandı. Yaşama hakkı, eğitim hakkı, seyahat hakkı, seçme ve seçilme hakkı, soyadı hakkı gibi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün 23 Nisan 1920 her yıl Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanır. Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Tüm dünya çocuklarıyla birlikte kutladığımız bir bayramdır. 15 Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü ülkemizde 15 Temmuz 2006 günü millet egemenliğini ortadan kaldırıp yerine kendi egemenliğini kurmak isteyen bir terör örgütü tarafından Tarafından bir darbe girişimi yaşandı. Ancak Türk milleti sahip olduğu egemenliği kaybetmemek için terör örgütüne karşı direnişe geçti. O gün 248 insanımız şehit olmuştur. Türk milletinin onurlu direnişi için her yıl 15 Temmuz günü Milli Birlik ve Demokrasi Günü olarak kutlanır. O gün şehit olanlar anılır. Çocuklar, bağımsızlığımızı ve egemenliğimizi korumak için neler yapabiliriz? Öncelikle bağımsızlığımızı ve millet egemenliğini bize kazandıran Atatürk'ün ilke ve devrimlerine sahip çıkmamız gerekir. Millet olarak birlik ve beraberlik içerisinde olmalıyız. Görev ve sorumluluklarımızı en güzel şekilde yerine getirmeliyiz. Tarihimizi ve bağımsızlığımız için hayatlarını veren şehitlerimizi unutmamalıyız. Bayrağımıza, marşımıza ve vatanımıza karşı saygılı olmalıyız. Bilim ve akla önem vermeliyiz. Öncelikle bizler özgürlük ve bağımsızlığımızı korumaya özen göstermeliyiz. Evet çocuklar, haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.